İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on sekiz Temmuz iki bin yirmi bir. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere Sağlık Bakanı Sajid Javid, hafif halsiz hissetmesinin üzerine yaptığı Covid on dokuz testinin pozitif çıktığını açıkladı. Covid on dokuz aşılarının iki dozunu da yaptıran Javid, hastalığın semptomlarını oldukça hafif hissettiğini aktardı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson da N H S'in kendine Covid on dokuzlu bir kişiyle temas ettiği için karantinaya girmesi gerektiği uyarısı yaptığını açıkladı. İki isim de karantinaya girdi. Suruç katliamının altıncı yılında otuz üç düş yolcusu için anmalar düzenleniyor. Avrupa Demokratik Güç Birliği Brüksel'de yapılan anmada katliamın üzerinden altı yıl geçmesine rağmen katliamı yapanların yargılanmadığına dikkat çekti. İsviçre'nin Basel kentinde yapılan ortak eylemde ise barbar IŞİD çeteleri tarafından katledilen arkadaşlarımız şahsında sonuç alınıncaya kadar adalet arayışımız ve mücadelemizi sürdüreceğiz denildi. A D G B ve Young Struggle Berlin'de anma gerçekleştirdi. İsrail polisinin eşlik ettiği binden fazla ırkçı Yahudi işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesinde bulunan Mescid-i Aksa'nın avlusuna girdi. Bazı Filistinlilerin gözaltına alındığı bildirildi. İsrail polisi ırkçı Yahudilerin baskınlarıyla Aksa'nın tüm girişlerini kapatırken içeride onlarca Filistinli mahsur kaldı. Mescid-i Aksa'nın içinde ve çevresinde gerginliğin devam ettiği belirtildi. Kanada'nın batı eyaletlerini etkisi altına alan aşırı sıcakların neden olduğu can kaybı sayısının açıklanandan fazla olduğu bildirildi. British Columbia Adli Tıp Kurumu'ndan yapılan açıklamada British Columbia eyaletinde aşırı sıcaklar nedeniyle yirmi beş Haziran bir Temmuz tarihlerini kapsayan dönem için daha önce yedi yüz on dokuz olarak açıklanan can kaybı sayısı sekiz yüz sekiz olarak güncellendi. Öte yandan Almanya, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'da çarşamba gününden bu yana devam eden sağanak yağış ve sellerin yarattığı felaketin bilançosu giderek ağırlaşıyor. Almanya'da sel nedeniyle yaşanan can kaybı yüz elli altıya yükseldi. Şu ana kadar yirmi yedi kişinin cesedine ulaşılan Belçika'da da kayıp olan yüz üç kişiye ulaşılmaya çalışılıyor. S K B Ağustos Böceği Çocuk Korosu dün konser verdi. GIKDER binasında yapılan konserde minik koristler Zuhal Yıldırım şefliğinde konserlerini verdi. Konserin ardından ailelerle birlikte piknik gerçekleştirildi. İngiltere'de yasakların kalkacağı on dokuz Temmuz tarihi yaklaşırken vaka sayılarındaki artış sürüyor. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif Covid on dokuz vaka sayısı elli dört bin altı yüz yetmiş dört, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise kırk bir oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.